Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, basit bir soruyla başlayayım. Bu teklifte yer alacakları defaatle vaat edilen otuz bir Temmuz Covid yasası mağdurları son anda neden bu tekliften çıkarıldı? Kamuoyunda bir infaz düzenlemesi daha beklentisi oluşmasının temel sebeplerinden biri buydu. Hatta bu beklenti bizatihi iktidar tarafından beslendi. Bizatihi Sayın Adalet Bakanı bir kere de değil defaatle bu haksızlığı gidereceğiz dedi. Konunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin takdirine sunulacağını ilan etti. E hani tekrar sorayım, aynı tarihte aynı suçu işlemiş olan kişiler yasa yapılırken cezanın kesinleşme tarihi esas alındığı için bundan faydalanırken sırf yargılamaları faydalanamazken sırf yargılamaları uzadığı için aynı tarihte aynı suçu işledikleri kişilerin faydalandığı bu yasadan faydalanamayan kişilerin hürriyete kavuşmakta uğradıkları eşitsizlik neden bu düzenlemeyle son bulacakken, bulması beklenirken son anda bu tekliften çıkarıldı? Ya da şöyle mi sormalıyım? İktidarın on binlerce ailenin ahından daha çok çekindiği ne olabilir? Ya da daha açık sorayım, teröristler bu kapsama alınamaz demekte mi zorlanılıyor acaba? Açılım ortaklarını bugün son tur matematiğiyle de ayan beyan ortaya çıktı ittifak. İmralı ulaklarının küsmesinden mi korkuluyor bu kadar? Anayasa Mahkemesi kararları açık. Aynı fiili işleyen kişiler arasında yalnızca hüküm tarihine ve dosya sırasına göre farklılık yaratmak hukuka aykırıdır. Aynı suçu işleyene farklı muamele yapılamaz. İYİ Parti olarak anayasa hükümlerini terör örgütlerinin eli kanlı katillerinin umut, tehdit yahut dayatmalarından üstün saydığımız için teklifin komisyon görüşmeleri sırasında otuz bir Temmuz Covid yasası ile oluşan hakkaniyetsizliği ortadan kaldıracak bir önerge verdik ve dedik ki gelin bu yasayı kapsamı aynı kalmak şartıyla, yani ne demek bu? Yani terör suçlarının kapsam dışı kalmaya devam etmesi, yani cinsel suçların kapsam dışı kalmaya devam etmesi, yani uyuşturucu suçlarının kapsam dışı kalmaya devam etmesi, yani kasten öldürme suçlarının kapsam dışında kalmaya devam etmesi kaydıyla cezanın kesinleştiği değil, suçun işlendiği tarihi esas alarak yeniden düzenleyelim ve aynı suçu işlemiş olan kişiler arasında oluşan eşitsizliği giderelim. Kabul edilmedi fıkra gibi. E çünkü Sayın Adalet Bakanı'nın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın aylardır yapacağız diye vaat ettiği işi yapalım dedik, yapacağız diyenler yapmayı reddettiler. Ekim'e bırakalım cevabı hiçbir izah içermediği için anlamakta zorlanıyoruz. Daha kapsayıcı hale nasıl getirilecek mesela bu düzenleme? Teröristleri de dahil ederek mi? Çocuk tecavüzcülerini de dahil ederek mi? Katilleri de dahil ederek mi? Sayın milletvekilleri, neydi bu teklifin temel iddiası? Cezasızlık algısının ortadan kaldırılması. Bakın az önce Lütfü Bey de değindi. Bu, fot- bu fotoğraf Bu sabah çekildi. Bir darbe gecesinin sabahında menfezlerden çıkarılmış değil buradakilerin hiçbiri. Hiçbiri kaçmaya çalışırken sınırda yakalanmadılar. Türkiye'yi uyuşturucu rotasına dönüştüren baronlar yok bu fotoğrafta. Tonlarca uyuşturucuyla yakalananlar yok. Onlarca evladımıza tecavüz edenler yok. Kadın katili değil hiçbiri. Terör örgütü üyesi değil. Hiçbirinin elinde hafta sonu genel başkanımızla birlikte kabrini ziyaret ettiğimiz yirmi bir yaşında yirmi beş günlük öğretmenken P K K tarafından katledilen Neşe öğretmenin kanı yok. Hiçbirinin elinde Fırat'ın, Aybüke'nin, hiçbirinin elinde Eren'in, Bedirhan Bebeğin kanı yok. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraklerine hedef alan son operasyonda gözaltına alınmışlar. İfadesi, ifadeleri alınacak ama fotoğrafa bakarsanız eğer sanki her biri çok büyük toplumsal tehdit, henüz haklarında dava bile açılmamış onlarca insanın ülkenin en azılı suçlularıymış gibi sunulduğu bu fotoğrafı çeken, çektiren meşrep cezasızlık algısını kaldıramaz, yargısız infaz algısını daha da yerleşik hale getirebilir ancak. Bu teklifteki iddialardan bir diğeri neydi? Buna dair maddeler çekildi ama üç vakte kadar yeniden geleceğini bildiğimiz için itirazımızı ifadede mahsur yok. Bu teklifin iddialarından bir tanesi de kişilik hakları ihlal edilen kişilerin mağduriyetini önlemek için hızlı müdahale mekanizmaları oluşturabilmekti. Üstelik bu uğurda B T K Başkanı'nı adeta bir savcıya, hakime dönüştürmekte de beis görülmeyerek. Nedir peki bir hukuk devletinde kişilik hakları? Yaşam hakkıdır mesela, sağlık hakkıdır. Esilay'ı yaşadığı sağlık sorunları, o sağlık sorunlarının hayati tehlikeye yol açma ihtimali tıbben sabit olduğu halde Esilay'ı mesela haftalarca yok yere cezaevinde tutan meşrebin kişilik hakları gibi bir derdi olduğuna inanmakta güçlük çekiyoruz biz. Özgürlüklerdir kişilik hakları, kendinden ol- olmayan herkesi, hatta bazen kendinden olmayan bile değil, kendinden olmadığından şüphelendiği herkesin, üniversite öğrencilerinin, üniversitedeki akademisyenlerin, gazetecilerin, sokakta kendisine mikrofon, uzatılan mikrofona derdini anlatan vatandaşın, işçinin, işverenin, astroloğun ya daha ne diyelim astroloğun engizisyona nazire yapar gibi astroloğun özgürlüğünü hukuksuz şekilde kısıtlamayı kendinde hak gören bir meşrebin kişilik hakları gibi bir derdi olduğuna inanmakta güçlük çekiyoruz. Şeref ve haysiyettir kişilik hakları. Siyasi galibiyet yolunda rakiplerini, potansiyel rakiplerini hatta karalamakta, onlara iftirada sınır tanımayan, bu uğurda yine aslen bir kişilik hakkı olan özel yaşama, mahreme dalmakta sakınca görmeyen, onu meydanlarda genelleştiren, bunu bile yapabilen yani bir meşrebin kişilik hakları gibi bir derdi olduğuna inanmıyoruz biz, inanamıyoruz. Kişilik hakları isimdir, resimdir, histir.
Okulunu birincilikle bitirmiş bir genç kadına mesela Ebru Teğmen'e yönelik hakaretlere çok uzun bir süre işlem yapamayan, masumiyet karinesini yok sayarak işte bu fotoğrafı adeta bir kara leke damgaymış gibi kamuoyunun hafızasına kazıyan itibar suikastini vakayı adi haline getirmiş bir meşrebin kişilik hakları gibi bir derdi olamaz nazarımızda. Ve son söz, bugün teşekkür için geldiği kürsüde o kürsüye geliş maksadını çok çok aşan bir konuşma yapan Sayın Meclis Başkanı'ndan bir rica aslında. Türkiye'yi teröre boyun eğdirme projesinin ortaklarını sayarken bir daha asla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütün siyasi partiler demeyin Sayın Başkan. İyi Parti hariç dedikten sonra istediğiniz siyasi partiyle ortaklığınızı ilan edebilirsiniz. Ama o cümlenin başına getirmeniz gereken temel ifade İyi Parti hariçtir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.